Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Elimde görmüş olduğunuz gibi HONOR 200 Pro versiyonu bulunuyor. Pro versiyon olmuş olması gerçekten bu telefonun daha farklı kılıyor. En azından bana göre, düz versiyona göre birçok farklı noktası da bulunuyor. Başta işlemci ve kamera olmak üzere. Peki HONOR 200 Pro alınır mı? Zaten başlıkta da bunu gördünüz. Üzerinden zaman bayağı geçti. Yakın zamanda HONOR 400 duyacağız ve onun hakkında da bir video hazırlayacağım sizlere. Ekstra olarak HONOR 400 serisi neler sunuyor? Yakın zamanda dediğim gibi tanıtımı olacak ama şu anda hali hazırda benim telefona ihtiyacım var. HONOR 400'ün çıkmasını bekleyemeyeceğim. Zaten henüz fiyatı belli değil. Ne kadara geleceği de umurumda değil. Ben yeni bir telefon almak istiyorum. Orta üst segment bir telefon olsun. Kamerasıyla, bataryasıyla, ekranıyla, işlemcisiyle iyi bir telefon arıyorum ve fiyatım da ortalama 30.000 lira bandında diyenler varsa HONOR 200 Pro'yu sizlere hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi telefonu ilk elinize aldığınızda şunu hissediyorsunuz. Ya telefon böyle premiumlukla biraz böyle plastik kasa arasında gidip geliyor açıkçası. Bunu neden söylüyorum? Çünkü elinize aldığınızda amiral gemisi hissiyatını sizlere vermiyor. Bunu söyleyeyim ama iki tarafından eğimli olmuş olması bu telefonu premium yapan ve premium gösteren noktalarından bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de büyük ekran olması buna en büyük etken. Çünkü göz attığımızda 6.78 inç boyutunda kocaman bir ekran var. Tabii ki 120 Hz destekliyor. Çok yüksek parlaklığa çıkabiliyor. Yaklaşık olarak 4000 nit maksimum parlaklığa çıkıyor. Ek olarak HDR desteği bu ekranda yine yer alıyor arkadaşlar. Bununla beraber OLED panel olduğunu ve 1 milyar rengi desteklediğini de söyleyeyim. Ve tabii ki ekrana göz attığınızda çerçeve görmüyorsunuz. En önemli noktasında bu olduğunu düşünüyorum. Hatta şöyle adettendir göstereyim. Bakın görmüş olduğunuz gibi çerçeve neredeyse yok arkadaşlar. Yani alt tarafta çerçevenin olduğunu görüyorsunuz ama o da zaten baya baya ince tutulmuş bir çerçeve. İki tarafından eğimli olmuş olması da telefonu gesture hareketlerini, yani parmak hareketlerini yaparken sizlere daha rahat hissettiriyor. Elinize aldığınızda hafif mi, ağır mı, kalın mı hissettiriyor? Açıkçası çok böyle kalın hissettirmiyor ama biraz böyle ağırlığı olduğunu hissediyorsunuz. Burada göz attığımızda 200 gramlık bir ağırlığı var. Daha çok böyle üst tarafa toplanmış gibi ağırlık. O da kamera tarafında toplanmış gibi hissediyorum ben. Ama onun haricinde kalınlık bakımından da gayet iyi çünkü 8.2 mm kalınlığında. Tabii ki kılıfı falan taktığınızda burada kalınlaşacak ve ağırlaşacak ama telefon genel itibariyle ve görünüş itibariyle çok çok güzel. Bu arka tarafındaki deseni de ben gerçekten çok seviyorum. Böyle ışığa karşı da oynayan ve böyle dalga deseni bir efekti varmış gibi gözüküyor. Tabii ki bu bir kişisel görüştür ama ben alacak olsam bu rengini tercih ederdim diye düşünüyorum. Yani sonuç olarak şunu söyleyeyim. Hem tasarım anlamında hem ekran anlamında bu telefonu aldığınızda parasının ederi bir telefon olduğunu hemen sizlere hissettirebiliyor. Ben de bunu sizlere açık yürekle söyleyebiliyorum. Peki gelin performans tarafında neler var HONOR 200 Pro'nun içerisinde? Tabii ki bunu daha öncesinde sizlerle çok kez paylaştık ama şunu söyleyeceğim. İçerisindeki işlemci Snapdragon 8S Gen 3 işlemcisi. Bu işlemciyi çok iyi biliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Eğer bilmeyenler varsa da şu şekilde kısa bir özet geçebilirim. Snapdragon 8 Gen 2'den ve Snapdragon 8 Gen 3'ten miras alan özelliklerini bir araya getiriyorlar ve Ortaya Snapdragon 8s Gen 3 işlemcisi çıkıyor. Yani verimlilik tarafında burada Snapdragon 8s Gen 3'e biraz daha yakın. Performans tarafında 8 Gen 2'ye biraz daha yakın. Ortaya harmanlanmış bir işlemci var. Eğer tüm detayları merak ediyorsanız ben açıklamalar kısmına koyacağım bu işlemciyi. Orada Aydoğan sizlere anlatmıştı. Gerçekten de fiyat performans oranında bir telefon isteyenler için güzel bir işlemci olduğunu düşünüyorum. Ki zaten Honor'da fiyat performans oranı yüksek olsun diye ortaya böyle bir cihaz çıkardı. Sayı serisinin Pro'su olarak burada adlandırıyoruz Snapdragon 8s Gen 3'lü HONOR 200 Pro'yu arkadaşlar. Tabii ki 12 GB RAM'i, 512 GB depolama alanı, LPDDR5'lik RAM'le UFS 4.0 falan saymıyorum bile artık. Yani o kadar performanslı bir cihazdan bahsediyorum. Yazılım kısmına geldiğimizde o da gerçekten çok çok güzel. Zaten HONOR kullananlar şu anda bayağı piyasada artmaya başladı. Sizler de kullanıyorsunuzdur. Üzerinde Magic OS bulunuyor. Hatta Magic OS 9.0'da güncellemesini almış bir telefondan bahsediyorum ve güncel bir telefon olduğunu bizlere her şekilde hissettirebiliyor. Şöyle bir şey daha var tabii ki 5 sene boyunca burada güncellemeleri alacak bu telefon. Yani 4 tane büyük Android güncellemesi, 5 sene boyunca da güvenlik güncellemelerini alan bir telefon HONOR 200 Pro arkadaşlar. Bunun haricinde söylemek istediğim bir diğer nokta ise tabii ki de kamera noktası. Belki de birçok insanın HONOR 200 Pro tercih etmedeki en önemli sebebi kamera tarafı. Neden bunu diyorum? Çünkü ben çok fazla fiyat vermek istemiyorum, para ödemek istemiyorum ama kamera tarafında da iyi şeyler istiyorum telefondan diyenler için HONOR 200 Pro güzel bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Hatta ben bunu 40.000 lira altında kalan kamera odaklı telefonlar videosunda da söylemiştim. HONOR 200 Pro'nun kamerası fiyatına oranla bence güzel işler başarabiliyor arkadaşlar. Göz attığımızda burada ana kamerasında 50 megapiksellik bir ana kamera bulunuyor. OmniVision OV50H sensörünü kullanıyor. Buradaki sensörün de Magic 6 Pro'nun ana kamerasının sensörü olduğunu da unutmayın. Yani öyle bir kameradan bahsediyorum. Amiral gemisi kalitesinde bir kamera kabiliyeti olan ama orta üst seviyeye hitap eden bir telefon kendisi. Bu yüzden de Honor'un başarılı bir iş yaptığını düşünüyorum. İkinci kamerasına göz attığımızda ise yine 50 megapiksel çözünürlüğünde Sony IMX856 sensörünü kullanan 2.5x'te optik zoom'unu gerçekleştiren bir telefoto kamerası bulunuyor. Gerçekten çok güzel fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Yani hem optik olarak yakınlaşabiliyorsunuz hem portre çekmek istediğinizde güzel fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Ha bir de şöyle bir şey var. Portre tarafında Harcourt anlaşması var bildiğiniz gibi. Harcourt portrelerini de burada kullanabiliyorsunuz. Çok güzel efektler olduğunu, özellikle siyah beyazına bittiğimi de ekleyeyim sizlere. Gerçekten burada ben fotoğraf anlamında iyi bir telefon istiyorum diyenler için karşısında HONOR 200 Pro çok güçlü bir seçenek olarak durabiliyor. Üçüncü kamerasına geldiğimizde ise 12 megapiksellik bir geniş açı kamerası burada yer alıyor arkadaşlar. Onunla da geniş alanları fotoğraflayabiliyorsunuz. Yani fotoğrafçılık anlamında orta üst segmentte tercih edebileceğiniz bir ya da iki cihazdan bir tanesi olduğunu da eklemek istedim. Peki ön tarafta ne var? Burada iki tane kamerası var. İki tane kamera olmuş olması da şu anlama geliyor. Bir tane normal kameramız var. Ön kamera, bir de derinlik algılayıcı sensörü bulunuyor. Buradaki çekeceğiniz fotoğraflarda ve kesimlerin ayrımını yapmada, portre çekimlerde çok daha iyi bir efekt oluşsun, hatasız fotoğraf ortaya çıksın diye ikinci bir derinlik algılayıcı kamerası yer alıyor. Bu yüzden de sizler de çekeceğiniz fotoğraflarda hem geniş açı olarak hem normal olarak portre çekimlerde çok güzel bir kameraya sahip olacağınızı düşünüyorum. Video tarafına geldiğimizde şöyle bir şey var arkadaşlar.
4K'da 60 FPS video çekim desteği bu telefonda mevcut. Yani fotoğraflardan sonra video çekim desteğini de 4K 60 FPS sizlere sağlayabiliyor. Bu yüzden de hem akıcı görüntüler hem de yüksek çözünürlüklü görüntüleri de almanıza olanak tanımış oluyor HONOR 200 Pro modeli. Peki bir de bataryadan bahsedip bir de fiyattan bahsedip kapatmak istiyorum. Çünkü batarya kısmında en büyük önem arz eden noktalarından bir tanesi. Batarya kısmında Honor'un ne kadar başarılı bir marka olduğunu zaten silikon karbon teknolojisini kullanarak bizlere gösterdiğini söylemiştik. Burada 5200 mAh'lik bir batarya içerisinde yer alıyor. Silikon karbon batarya teknolojisiyle gelen bu telefonda hem de hızlı şarjda destekliyor. İsterseniz 100 Watt'la burada şarjını çok hızlı bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz ki şu anda kendi fiyat segmentinde hala 25 Watt'ı destekleyen telefonlar bulunduğunu düşündüğümüzde 100 Watt gerçekten bir nimet arkadaşlar. 5200 mAh bataryayı zırt diye doldurabiliyor. Bu yüzden de 100 Watt olmuş olması batarya anlamında ne kadar iyi olduğunu bizlere gösterebiliyor. Haricinde ise burada 66 Watt'la kablosuz olarak da şarj olan bir telefon kendisi. 66 Watt'ta tabii ki kendi standında alabiliyor ama sonuç olarak burada kablosuz şarj destekleyen bir telefondan da bahsetmiş oluyoruz. Yani gayet güzel bir batarya seçeneği bulunuyor. Şu anda günümüze göre 5200 mAh batarya küçük gelebilir ama dediğimiz gibi silikon karbon batarya teknolojisinde olduğu için enerji harcamasını bir o kadar da az yapmayı başarıyor. Bu yüzden uzun bir batarya ömrüne sahip olacaksınız. Evet ekranı büyük, evet ekranı 120 Hz ama işlemcisi bence gerçekten çok verimli. Yani Snapdragon 8s Gen 3 işlemcisi çok çok verimli. Üzerine gelen güncellemeler çok daha stabil bir şekilde devam edebiliyor. Üzerindeki Magic arayüzü de telefonu çok akıcı bir şekilde çalıştırabiliyor. Batarya da iyi bir şekilde idare ettirebiliyor. Üstüne üstlük hızlı bir şekilde de şarj oluyor dediğimizde toplam pakete göz attığımızda bence HONOR 200 Pro hala alınabilir bir telefon. Ama HONOR 400 modeli beklenmeli mi? Evet, kimi yerlerde beklenmeli ama benim şu anda telefona ihtiyacım var. HONOR 400 beklememe çok fazla gerek yok. Ben bu özelliklerin bana yeteceğini düşünüyorum diyenler varsa HONOR 200 Pro'yu gözü kapalı alabilir arkadaşlar. Peki ne kadara alabilir onu da gözlemleyelim. Şimdi HONOR 200 Pro'nun fiyatı hakkında gerçekten çok fazla spekülasyon vardı. Bunu neden söylüyorum? Çünkü çıktığı andan itibaren fiyatı inanılmaz fazlaydı. Hatta şöyle bir gözlemleyeyim. Fiyatının 39.999 liraya açıklandığını burada görüyorum ve fiyatı ondan sonrasında düşmeye başladı. Ersin abi burada ölü doğu dedi. Fiyatı çok yüksek olduğu için kimse tercih etmez dedi. Fiyatı yavaş yavaş düşmeye başladı. Olması gereken yerlere inmeye başladı. Çok uzun süre boyunca böyle 28.000 lira bandında dolandı. Son olarak da şu anda güncel olarak 29.500 lira bandına alabiliyorsunuz HONOR 200 Pro modelini. Yani 30.000 liranın altında kalmış olmasıyla da güzel bir tercih olacağını düşünüyorum. Hatta fiyatını böyle 28.000 lira bandına bulabilirseniz net bir şekilde kaçırmadan alın derim arkadaşlar. 29.500 liraya alınır mı? Evet alınır ama sanki böyle bir indirimde kovalanabilir gibi düşünüyorum. Ben 29.500 liranın Bir tık fazla olduğunu, 29.000 liranın altında olduğu andan itibaren de satın alınabilir formda olduğunu da düşünüyorum arkadaşlar. Peki sizler neler düşünüyorsunuz HONOR 200 Pro modeli hakkında? Bence gerçekten çok çok güzel bir telefon. Kamerasıyla, ekranıyla, işlemcisiyle, bataryasıyla alınması gereken en önemli cihazlardan bir tanesi olduğunu tekrar tekrar vurgulayayım. Ve bir de HONOR 400 hakkındaki görüşlerinizi de gerçekten merak ediyorum. Onun için de ayrı bir video hazırladım da zaten tekrarlamış olayım. Sizler de kendi görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.